Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikte bir kahve falı açılımıyla bakalım yakın gelecekte sizleri neler bekliyor. Üçlü vade içerisinde sizin bir akranınız, yani aynı yaşlarda olduğunuz bir kişi var burada. İsminde N harfi var. Size çok güzel bir haberi olacaktır. Bu haber üzerine siz bir yolculuğa çıkmak isteyeceksiniz ve bu yolculuğu e, gerçekleştireceksiniz. Uzun saçlı bir bayan var burada. E, çok güzel birisi, zayıf, kumral saçlı bir bayan. Bu bayandan harika bir haber duyacaksınız ve bu haber üzerine sosyal medya ile alakalı ilişkilerinizi çok daha da yoğunlaştıracaksınız. Burada bir erkeğin olduğunu görüyorum. Bu erkek sürekli sizin size karşı saplantılı bir hareketi olduğunu görüyorum. Sürekli hep aynı şekilde sizi rahatsız ettiğini görüyorum. İsminde E harfi var veyahut soy isminde. Ama sizin canınızı sıkıyor şu aralar yine. İkili bir vade içerisinde bir türlü baş edemediğinizi görüyorum bu kişiyle. Ama ikili bir vade içerisinde bu kişiden yavaş yavaş kurtulacaksınız. Dörtlü vade içerisinde bir mahkeme gibi bir yer görüyorum. Devlet dairesi ile alakalı. Her iki tarafta kendini haklı gördüğünden uzatmalı bir karar alınabilir. Burada bir bayanın artık hastaymış, artık ayağa kalkacağını görüyorum. Ve bu sizi çok mutlu edecek. Ama bu durumda rahatsız olan bir kişinin agresif tavırlarıyla karşı karşıya gelebilirsiniz. Ama bu kişiyi de pek kafanıza takmayın derim. Çünkü sürekli sıkıntı veren bir kişi bu. İsminde C harfi var veyahut soy isminde yedili bir vade içerisinde bir bayanın yardımıyla bu kişiden de kurtulacağınızı görüyorum. Böyle işlerinizle alakalı aksak, aksaklıklarınızın olduğunu görüyorum. O, o aksaklıkları da üçlü vade içerisinde halledeceksiniz. Tam halletmeseniz de yani bir yere kadar artık sizin haklı olduğunuzu görecekler çevrenizdekileri veyahut çalıştığınız iş yeriyle alakalı o kişiler de görecek ama Onları da kendi dediklerinden geri adım atmayacaklardır. Yani kimin haklı olduğunu görseler de dahi altılı bir vade içerisinde hayırlı bir yolculuğa çıkacaksınız ve bu yolculukta emin olun ki sizin mutluluğunuzu düşünen bir kişiyi yanında göreceksin ve bu kişiyle birlikte bu yolculuğu tamamlamak isteyeceksiniz arkadaşlar. Bir bayanın size sürekli itip kakıcı sözler söylediğini görüyorum. Sürekli sizi aşağıladığını görüyorum. Ama bu kişinin kendi problemleri var zaten ama sizinle de uğraşmaktan vazgeçmediğini görüyorum. İsminde Y harfi var veyahut soy isminde Y harfi var bu bayanın. Bir erkeği sürekli dolduruşa getirdiğini görüyorum ve sizin üzerinize saldığını görüyorum. Size rahatsızlık vermesi için bu bayanın ailevi meselelerinizle alakalı sıkıntılarınız olduğunu da görüyorum. Fazla kafaya takmayın. Bu kişiden ne kadarsa uzak kalmaya bakın. Yani her fırsatı değerlendirin derim. Ee, uzak ve yakın olan bir kişi, yani mesafelerle uzakta olan ama kalben veyahut sosyal medya ile alakalı bir telefon kadar yakın olan bir kişiden yardım eli uzatılacak size ve bu yardım elini kabul edin derim. Çünkü sürekli çevrenizde sizi kıskanan, sizinle uğraşan insanlar olduğunu görüyorum. Bazı kararlar alırken de çok iyi düşünmenizi tavsiye ediyorum. Herkese güvenmeyin. Yani üç defa düşünün, bir kere söyleyin. Söyleyecek, ağzınızdan çıkacak olan kelimeleri gayet seçici olaraktan dikkatli bir şekilde cevap verin. Her karşınızda kim olursa olsun. Çünkü negatif enerjilerle dolu olan kişiler çevrenizde çok olduğunu görüyorum. Yedili bir vade içerisinde maddiyatla alakalı haberler alabilirsiniz. Bu da bir yere kadar sizin hayrınıza olacak. Bir bayanın sıkıntıdan artık kurtulduğunu görüyorum arkadaşlar. Hayırlısıyla İnşallah Allah'ın izniyle kurtulacak. Beşli bir vade içerisinde olacak bu da. Size uyanları aldım, kabul ettim demeniz yeterli. Uymayanları da evrene iade edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.